Ece Nil merhabalar.
Merhaba.
Bizim bir sürprizimiz var.
Evet ama şu an bilmiyorum ya.
Benim de bir sürprizim var. Onun için şöyle bir şey yapacağız. Ben o sürprizini saklayacağım. Sen o sürprizini bulacaksın ve sürprizi açacaksın. Sürprizin içinden neler çıkacak bakacağız, tamam mı?
Tamam.
Tamam. O zaman seni buradan alıyorum.
Hadi ben gidiyorum. Hadi ben gidiyorum.
Dışarıya alıyorum. Tamam, sen buradan çık. Tamam, çıktın değil mi?
Haydi ben gidiyorum. Bay bay.
Tamam, gelmiyorsun. Tamam. Evet arkadaşlar, ben de yerimden kalkayım, şöyle gideyim. Şunu buraya koyalım. Evet, işte burada Ece Nil'in haberi olmasın.
Ben şu an
Ece Nil. Gel bakalım, gel bakalım, gel bakalım. Ece Nil, benim bir sürprizim vardı.
geldim.
Bu sürprizi aldım, sakladım. Sakladığım yerden sen bulur musun? Bulunca bir sürpriz yapalım. Hadi bakalım. Nerelere bu? He? Aha, ama sen direkt oraya gittin. Orayı nereden tahmin ettin? Oo, iyi, güzel bir tahmindi. Hadi bakalım.
Gözlüğümü çıkaracağım.
Yoksa beni gördün mü?
Geldi.
<laughs> Tamam. Hadi bakalım içinden ne çıkacak? Hepimiz bir bakalım. İçindeki sürprizi görelim.
Ay, çok heyecanlandım. Şuralarından başlayacağım. Burası bantlı. Ya.
Açabildin mi?
Açacağım.
Açacaksın. Tamam.
Ha. Aa!
Göster bakalım. Göster. Şöyle yakından gidip bakalım. Evet. Bu neymiş Ece Nil?
Hatırlamıyorum ki. Ha, durdum. Buldum.
Ünlü bir karakter mi?
Güzel ama biraz küçük.
Peki senin sevdiğin bir karakter mi?
Evet.
Sevdiğin bir karakter değil mi? Ünlü bir karakter.
Adı neydi? Enchantimals canım dostum.
Canım dostum. <laughs> Evet, bence çok güzel. Evet, şimdi açalım bakalım. Oyuncağımızı da açalım, bir bakalım oyuncak nasılmış. Paketi de aç.
Tamam.
Evet. Aç bakalım. Evet.
Bu arada şuradan bantlamışlar.
Evet. Tamam. Güzelce. Kenar, öbür tarafa doğru gel. Öbür tarafa doğru Ece Nil. Tamam. Tamam.
Ay.
Tamam. Yere koy. Şuraya koyabilirsin Ece Nil. Evet.
Ay.
Aman yere mi atıyorsun sen de? Şu kenara koyabilirsin dedim. Evet. Ha içinde evet açıldı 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 açıldı. Çok harika. Şu kenardan çıkarabilirsin kenarından. Kenarından çıkarsana. Tamam. Koy kenara. Evet, içinde bir tane de.
İsim şeyi koyayım.
Evet, onun kataloğu galiba değil mi? Evet. Çıkar. Neler varmış?
Önce çantam başla.
Bir bakalım Ece Nil.
Tatlı şeysini.
Evet, çok harika.
Benim çantamız yanımda.
Diğeri neymiş? Diğeri. Diğeri de bir tane daha vardı.
O da hayvanı.
Hayvanı mı? Bakalım. Oo, bu ne hayvanı?
Rakım hayvanı.
Ha?
Gel, rakım.
Rakum, evet.
Bu da rakım.
Evet, turuncu renk.
Kulakları böyle ya.
Bakalım. Kaldır kaldır gösterelim.
Kulakları böyle.
Evet.
Kulakları böyle ya. Rakım çünkü bu da.
Evet, bak görüyor musunuz?
Bak diğer kulakları da var.
Evet. Bu rakum kız değil mi?
Aha, rakım kız.
Evet, rakum kız.
Çok güzel.
Bence de çok güzel. Bununla ne güzel oyunlar oynanır. Şimdi ayakkabıları çıkıyor mu?
Bir şey...
Ayakkabısı çıkıyormuş.
Hayır.
Evet. Peki hayvan rakumunki çıkıyor mu Ece Nil?
Hayır.
O çıkmıyor değil mi?
Bak kahvesi yok çünkü.
Evet, kıyafetleri yok.
Bu da kahvesi ya. Var.
Evet, rakum kızın kıyafetleri var. Ayakkabıları var. Ayakkabıları da turuncuydu.
Bunun eteğini giydiriyor.
Evet. Eteğini giydir bakalım, arkadaşlarımız görsün. Giydiriyor musun? Evet.
Çok güzel.
Beğendin mi sen bunu?
Evet.
Gerçekten mi? Değişik bir oyuncak ama güzel bir sürpriz değil mi?
Evet.
Evet, sürprizlere ben bayılırım. Sen bayılır mısın?
Evet.
Evet. Sürprizleri göstermek, arkadaşlarımıza paylaşmak, onların...
Dur bay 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 değil. Yapma. Şimdi ayakkabılarını giydireceğim.
Evet. Ayakkabılarını da giydir.
Biraz zor oluyor ama.
Giydirebiliyor musun? Kolay mı peki, zor mu?
Biraz kolay.
Biraz kolay, biraz zor. Evet, anladım.
Uy.
Hadi bakalım.
Bu diğerinde.
Diğerini de giydir. Görelim bakalım.
Ah.
Oldu işte. Evet, rakum kızı.
Tokası da var.
Rakum kızın evet kıyafetini Ece Nil eteğini çıkardı ve giydi.
Kuyruğu var, kuyruğu.
Evet, kuyruğu da var. Doğru. Saçları, kulakları.
Saçları. Şurada bir tane daha var Kulağı var burada da burada da burada.
Evet, bayağı da. Baya da turuncuymuş bu kız ya. Değil mi?
Hı.
Evet, Rakum'un kendisi de turuncu.
De mavi.
Bakar mısın bir? Şu da turuncu. Evet.
Merhaba.
Yanında göster. Evet, bak işte. Ne kadar da güzeller.
İkisini de göstereceğim. Baba size bir şey göstereceğim.
Hı hı. Tamam. Ne gösterecek?
Bak arkasında böyle bir şey var.
Hı. Oo, süper.
Adı neymiş bakalım.
Tamam.
Hangisi çıktı bulalım.
Evet Ece Nil. Sürprizimiz bence bu kadar çok güzeldi. Değil mi?
Hı hı.
Evet.
Bize bu çıktı.
Hı hı. Evet, anladım.
Adı neymiş?
Onların adını ben pek anlamam.
Dur annemi sorup geliyorum.
Yok yok yok, gerek yok. Evet.
Applejack.
Bir sürü var burada, bir sürü, bir sürü bak.
Applejack.
Ece Nil.
Bunun adı da Pirley.
Anladım, bak şöyle gösterelim mi? Şunu kurtarır mısın? Tamam. Bak burada bir sürü.
Bize işte baba bırakır mısın?
Evet. Hı hı, burada bir sürü var.
Bize bu çıktı. Bu çıkmadı. En güzeli bu.
Evet.
Şimdi bunu kapatabiliyoruz.
Evet, arkasına da bakalım mı? Bak şurada da varmış. Bazı karakterler.
Bak bize bu çıkmadı, bu çıkmadı, bu çıkmadı.
Değil mi? Burada da bazı karakterler varmış. Tamam.
Bunu nasıl kapatıyorduk?
Dur bakalım. Şöyle.
Heh, buldum.
Bir dakika Ece Nil. Şöyle. Şöyle kapatalım. Şöyle. Tamam. Hayır hayır hayır. Ters ters yapıyorsun. Şöyle. Ece Nil. Arkadaşlarımız sürprizlerimize bayılmışlar. Sevmişler bence. Tamam mı? Arkadaşlar mutlaka beğenme tuşuna basmayı da unutmuyoruz.
Evet, evet, evet.
Abone olmayı unutmuyoruz. Ece Nil'i takip ediyoruz ve beğeniyoruz. Evet. Tekrar başka bir bölümde görüşmek üzere. Ece Nil, hoşça kal. Sen de hoşça kalın de.
Bay bay. Hoşçakalın.
<laughs>